Değiştireceğim. Bir daha bir call takeover almayacağım. İsterim. Abi inanılmaz.
Abi gerçek bir Ragnar hayranı.
Vallahi inanılmaz. Gülme. <laughs> Öyle deme ya. <laughs>
<laughs>
Abi on beşe çıkmışsın.
Abi.
Abi yavaş yavaş. Birinci olacağım.
Geçen ben onuncuydum abi. Düzeltmişler onu şimdi. doksan altı olmuşuz ya.
Şimdi ge, ge, ge- ha onu
Direkt zone deneyelim mi ya?
Deneyelim.
diyecektim.
Direkt zone, direkt, direkt, direkt.
Direkt tamam. Sağ kırk beşteyim.
Of yine çok uzunlar ya. Of daral geldi.
O kadar da uzun değil lan. altı on bir, altı dokuz falan.
Abi benim boyum altı iki abi. Ben biraz.
Ya sana herkes uzun gelir.
Ben gidiyorum savunmaya.
Ben Wallace'ım var. Oo.
Ben de gidiyorum.
<laughs> Abi nereye gidiyorsun?
Savunmaya gittim abi.
Doğukan'ım.
Adam biliyormuş ama.
Sağ kırk beşteyim. Karşıladım bu arkadaşı. İçimden geçme ama. Buradayım. Bravo Mert.
Evet. Ya,
Abi şansa bak.
Yok yok Gırbavdo.
ya Osman şey yapsana oğlum. Box. E, içimden değil. Eyvah.
Aa adam geldi lan. Oha.
Bunlar fena adam değil Mert. Acele etme.
Evet bunlar iyiymiş abi.
Bunu iyi oynuyorlar.
Tamam ben zorlamayacağım fazla. Geldim.
Ya bakarak oynuyor. At da. Bunlar da zon oynuyor. Güzel.
Çok iyi.
Eline
Bunları atman lazım.
Bravo.
sağlık abi.
Bravo. Hadi.
Al onu. Ben de. Yardım. Bir şey yapamam. Five atlar. Bak şeyi harika şu.
Aa atamadım pardon.
Güzel şut, güzel şut. Devam. Köşeye koştun. Harikasın. Doğu, Doğu.
Hocam sen de o. Kat gelecek. Tamam. Ananı sikeyim
Aa,
Oy ama.
buna lan.
Aldım.
Ben to man'e dönelim.
erkenci.
Bu adamlar five. Çok güzel pas.
Bravo.
Eline sağlık abi.
Şey, man to man, man to man.
Tamam. X'i alıyorum direkt.
Tamam karedeyim. Kare.
Acele etme Mert. Oturalım. Geç kaldım.
Attın.
Atarsın. Ah. Atamam.
Atamadım ya. Mal gibi oldu. Şey yaptım abi.
Devam devam. Koş koş koş. Güzel.
Güzel şut.
Eyvallah.
Mert kırk beşten çok yardım geliyor.
Tamam abi, bakacağım onlara.
Ben de bu.
Bak düş sağa direkt kırk beşe çıkar. Boş kırk beş. O da olur.
Harikasın.
Ya o adam kaşınıyor yani. Onu biraz kaşı.
Katar.
Ananı sikim open ya.
Bravo.
Gel.
Eline sağlık abi.
Alardım.
Abi giriyorsun sandım, pardon.
Çok kötü screen koydum. Oldu.
Koş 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 koş.
Tamam, yakaladık. Yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tamam, güzel bir şey yok. Nice.
Güzel.
Güzel hocam, eline sağlık.
Elinize sağlık, çok iyi döndük.
Güzel hadi.
Bir tane oyun oynatayım abi, ben kilitlendim çünkü.
Ee, ikon ters
Beni poplat ya. Boş
değil.
Tamam gel abi.
kalacağım ben. Nasıl pop?
Rol olur. Eline sağlık.
Güzel güzel tamam.
<laughs>
<laughs> Ne dersem tersini yapıyorum.
Middle.
Güzel güzel, yapacak bir şey yok yani.
Okey tamam.
on saniye. Topladım direkt. Gel. Ne diyorsun be?
Güzel.
Eyvallah.
Çok güzel hadi.
Sen kimsin ya?
Hadi hadi. Çok iyiyiz.
E, Eren iki K YouTube'da.
Yok yok.
Ah ya, Dexet'te oyun. Allah. Elinize sağlık, çok iyisiniz.
Devam.
Ben niye hareket edemiyorum?
Çok iyi. Ah. Burada benim konuşmam lazım.
Ben alacağını beklemiyordum.
Evet, benim hatam. Attım.
Harika.
Bunlara çalmıyor hiç ya.
Çok güzel.
Kal hocam kal. Ama bak şimdi kal dedim. Kal dedim.
Yok, ben ben yapamadım bunu.
Charge aldı. Aldı aldı. Benim hatam pardon.
Değişelim istiyorsa. Ya bak ölürsen de alıyorum tamam mı? Screen'de ölürsen. Ama kayarsan almıyorum.
Orayı kap...
Ama şimdi bak side falan almıyoruz. Ben dedim ki ölürsen alıyorum. Side almak yok.
Olur olur tamam.
Kal adamında.
Yandı şu an.
Tek oyna yersen screen al.
Pardon pardon pardon.
Orta.
Çok iyisin ya. Eline sağlık.
Orta.
Aa ya of.
Boşum.
Hmm.
Pardon pardon ben çok sıçtım bu atak. Osman abinin ikonları karıştırdım.
Gol be. Bravo be.
Eline sağlık. Of çok iyi pas.
Güzel bekledim. Yardım etmiyorum hocam. Güzel savunma. Bu adam iyi ya. Güzel.
Bravo Mert.
Eyvallah abiler.
Köşeye sürükleyince yardım edin köşeye. Aa bu benim hatam.
Ente abi.
Gerçi onun da take'i yanmıyor. Çok da bırakamam.
Ee,
Oldu oldu.
Oldu oldu. Güzel.
Posterizer be.
Tabii.
Yok.
Yok.
Atamadı.
Çok iyi pas. İyi faul.
Onu alacaktım. Almadım biliyor musun?
Yok yok dışarı kadar şey yapacaktım ya. İkon ters.
Kat yapsana köşede.
Devam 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 devam.
Geldim.
Bak boşsun ha. Pas pas.
Güzel şut, güzel şut. Devam.
Enti abi olsunuz. İyi şut.
Çıkamaz o çıkamaz. At yapacaklar.
Yapma.
Aa oraya bakmıyordum Mert.
Ne be abi? Yok. Ah.
Fol, fol, fol.
Reseti L ikiden alabilirsin abi. Ben ben beni kap kapatıyorlar direkt çünkü. Daha garanti olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kapatacağız farkı ya, sıkıntı yok. Ben al geçeceğim şimdi.
Oldu şey. Direkt.
Abi eline sağlık.
Mert çok yardım yok. Kendini at.
Öldüm.
Tamam, tamamdır abi. İyi savundun abi, çok iyisin.
Yok. Rebound. Hızlı.
Allah, atamadım da.
Yani şu an sağdan soldan yardım gelmiyorken ikimizin atması lazım. Bir şey yok yani yardım yok. kırk beşten geliyordu o da gelmiyor artık.
Ben o zaman direkt boşluğa gidip sıkacağım ya. Zaten gelen yok dediğin gibi abi.
Ya ya sen boş kalıyorsun zaten şu an.
Aynen.
Bir şey yok etraf. Ben giriyorum. Kendime.
Eline sağlık.
Kaldım o zaman.
Bravo be.
Bravo.
Çok iyisin be.
Dennis Rodman.
Tamam devam etsin. Oy! Klip al.
Bravo lan.
Oh, let's go.
Al klip al.
Devam, devam, devam.
Yetişemedim ya. Yo anladım ne yaptığını da.
Güzel şut.
Eline sağlık.
Bravo be.
Yapma be. Çok kolay değil.
Eti.
Anla ki.
Eyvallah. Let's go.
Nasıl tripledi abi? Bravo.
Bravo Çağatay. Valla sayende boş kaldım.
Devam devam. Aldım. Öyle bir şey var mı?
Oha.
Ananın amından.
Çok ekstra. Çok ekstra.
Abi bu çok saçma değil mi?
Çok iyi.
Kalk kalk. Ananı sikeyim.
Eyvallah.
Anlak.
Anlak.
Eyvallah abiler.
Abi şey.
Gittim artık, gittim artık, gittim artık.
Tepe tepe tepe.
Al hocam içeri. Hocam. Al. kırk beşteyim, kırk beşteyim. Tamam artık iyi.
Hayır hayır hayır.
Oğlum ne yapıyor?
Bitti.
Amına koyayım beynim döndü artık ben jump attım ya.
Kafayı yemiş.
Doğru doğru senin kalman. Demek.
Aynen aynen.
Bak boş kalacaksın ha. Sen boş kalacaksın sen.
Atamadım abi ya. Durmayacak dışarı.
Oğlum niye acele ediyorsun?
Güzel şut güzel şut.
Zaten uzun çıkmıyor. Acele etme.
Ben de ben de ben de.
Yok.
Baktım ben.
Ey.
Aynen.
Oy
V bir.
Ve bir.
dedi. <laughs> Amına koyayım.
Ah siktir.
Abi bu arada anlatmak lazım. Boş sayı oluyor.
Ya.
Bak niye oluyor biliyor musun? Acele ediyorsun.
Niye abi?
Topu yavaş getir.
Acele ettiğinden değil mi? Evet doğru.
Millet bir otursun.
Tamam okey.
Evet.
Ders.
İyi board.
kırk beş tamam.
Abi üç tek dışarıda kalacaksın sandım. Eyvallah çok iyi lan.
Çok iyi.
Let's go.
Hadi abi hadi.
Hadi abi.
Bravo Mert.
Kat yiyeceksiniz. Dikkat.
Eyvallah abi. Ee, Doğukan abi pas pek alacağım abi senden. Eyvallah abi.
Çok iyi.
Aynen.
İyi pas abi.
Atar da.
O iyi topladı.
Ben buradayım. Girme Mert. Hocam nereye?
Eyvallah.
Tamam. Çok yukarıda, o yüzden koymuyorum seni.
Ee, süreye dikkat. Sonucum olabilir. Ay. Doğukan abi hızlıca pas pek alacağım abi.
Mert biraz koş da.
Koşayım.
Tamam peki. Ne diyorsun be?
Güzel.
Ne güzel durdurdum seni.
Eyvallah. <laughs> Vallahi.
Geri geri geri.
Dikkat, uzun pas, uzun pas, uzun Allah.
Orada atamaz anasını ama.
Atamaz atamaz o kadar değil. Elinize sağlık hadi.
Güzel maç, hadi. Devam.
Uh,
Nasıl ya?
Ben de screen ediyorum. Boş.
atamadım ya. Pardon özür dilerim. Döndüm geri.
Aha lan.
Oğlum bu ne kadar saçma şeyler oluyor ya.
Geri düştük beyler hadi.
Bu Len kovalıyor.
Çalınabilirdi vallahi.
Direkt bir dahakine çakarsın.
Yok.
Yok da. Vallahi.
Enti abi olsun. Pası var yine. Buraya atacak. Atmadı. Ah lan. Atamadı atamadı. Koşmayayım. Geldim. Uf çok iyi pas lan. Abi sıkayım dedim ya. Yanıyordum ya.
Backward.
İyi var. Kat var.
Atlatıp benim adam... Oğlum gitsenize biriniz.
Abi.
Abi ben
Mert yönlendirsene.
kat var dedim ama <laughs> ne demem gerekiyor?
Tamam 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 devam devam. Ben poplayacağım. Gel.
Aldın mı? Çok iyisin.
İyi board.
Harika, tamam.
Ama gir artık ya. Çok kaçırdım.
Hmm.
Bekle. Abi bekle. Bekle.
Dönüm dönüm dönüm. Aldım.
Güzel. Come on. Hadi.
Hadi.
Haydi döndük, buradayız.
Osman içeri düşük oynasan ben alacağım seni. Yardım et. Ah Mert ne alaka yavrum ya.
Abi içeri gidiyordu ya, bir dedim yükseleyim. Ulan şut atacaktım. Niye? İkon açık kalmış.
Yaklaş Mert. Git al topu. Ananı sikeyim ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ha, süre var hala, sakin.
Aldın geri.
İki atacağız iki.
Hadi hadi hadi, aldık abiler, hiç sıkıntı yok.
Osman yardımda kal.
Kat var.
Abi sen kovala işte, adam almıyor. Sen git al.
Tamam.
Devam et yani. Yanlış attım. Sık artık sık.
Güzel.
Savunma abi. Süre var.
Hadi.
Mola falan alırız. Ben uzunu salıyorum. Siz üç savunun. Atabiliyorsa atsın.
Baksadım. Mola olabilir mi?
Devam devam. Tamam. dört saniye var.
Hadi.
Benden kat yiyebiliriz. Bilmiyorum ne olacak şu an. Ama two way'im var.
Oy, let's go. Hadi.
Hadi.
Kaldın hocam, Ayz oynuyorlar. Çok güzel.
Çok yok yok yok. Bravo be. Abi sakin geleceğim,
Dikkat dikkat, yavaş, sakin.
Sakin.
sakin geleceğim.
Yerleşiyorum, yerleşiyorum.
Yerleşin abi.
Ben gittim ben.
Gördüm abi.
kırk beşte kaldım. Bravo. Güzel.
Eline sağlık hadi.
Abi nihayet düşürdü ya.
Kat şey adını unuttum, neydi o?
Gördüm de rebound var mı?
Tamam tamam, girmedi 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 girmedi. Fol fol fol.
Kalın.
Yok tamam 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 tamam.
Gerek kalmadı ama iki olabilir.
Faul yapsanız abi.
Yok yok.
Abi niye kimse faul yapmıyor ya?
Yerleşmiştik de neyse, tamam, sakin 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 abi yerleşin. Şunu bir al abi.
Lan.
Gidiyorum ben. Şöyle gideyim. Eline sağlık.
Güzel.
Tamam.
Bravo Çağatay.
Hadi abiler, hadi abiler, hadi abiler.
Hadi. Hadi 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 hadi. üç yok abi. üç yok.
Aynen baitleyin sadece, yardım. Switch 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 switch. Tamam kaldık. Ya şimdi hiçbir şey yok.
Tamam atsınlar.
Ya ananı s**eyim, nasıl var topu?
Hadi hadi. Biraz süreyi de oynayabilirsin. Güzel. Hadi.
Bedava sayı var ya. üç yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Otursun herkes, beklemez.
Hey.
Güzel güzel. Hadi.
Bravo be.
Sakin sakin.
N T abi.
Abi bir mola alsa ya.
Karşı. Kaldın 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 kaldın.
Tamam tamam tamam. O da sıçtı, o da sıçtı.
Kaldık kaldık tamam.
Geldi geldi geldi.
Güzel.
Düşürdü.
Ya şansına sıç.
Ah.
A charging. Let's go.
Charging be. Let's go. Bravo Radman.
Tamam Rodman. Mert tut topu. Tut topu. Verme. Verme.
Abi sıksana. Geliyorum dur.
Hayır.
Abi çok boştu.
Yok oğlum verme ya.
Ama çok boştu abi.
Süre var.
üç atacağız.
Ya biliyorum da şu anda tut abi.
<laughs> Okey okey N F geldim abi.
Yani Osman bugün şey ya, eli soğuk ya, ondan dedim.
Abi uz-
Tepe. Gir içeri Mert. Boş sayımız var. Gir. Vermeyeceğim tabii ki. <laughs>
<laughs> bir an inandım ya.
Solda kaldım yine.
Al topu. Şimdi normal hücum yaparız.
Çok iyi pas.
Koş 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 koş. Atamadı.
Tamam, bitti maç. Let's go. Vermem.
<laughs>
<laughs>
Vermem. Vermem.
Nice. Beyler ellere sağlık ya. Osman'ım,
Abiler
Elinize sağlık.
Doğukan'ım, Mert'im.
elinize kolunuza sağlık. Eyvallah abiler, elinize kolunuza sağlık.
Sonuna kadar oynadık ya. Vallahi helal olsun.
Yalnız Osman biraz